Yılmaz, ben hak veriyorum ona. O bizim sevdamızın kurbanı oldu. Hak veriyorum ben ona.
Sana yaptıklarını ne çabuk unuttun.
Unutmadım. Çok şey yaptı bana. Çok kötülük yaptı. Beni öldürmeye bile kalktı. Ama ben seven bir kadın olarak anlıyorum onu. O gerçekten seni sevdiği için seninle evlendi. Bunları yaşayacağımızı bilse evlenir miydi seninle Yılmaz? Biz suçluyuz, kabul et. Hatalıyız. Bana sordu. Hala seviyorsan söyle vazgeçeceğim dedi. Evet benim için öyle biri yok artık dedim. Ben yaptım. Benim yüzümden. Ben bırakamadım seni. Onun suçu değil. O yüzden ne olursun ona bir şey yapma. Ne seni ne de kendimi affederim Yılmaz.